Saygıdeğer Üsküdarlar, Üsküdar'ımızda imar devrimi gerçekleşti. 30 yıldır, 40 yıldır imar bekleyen kardeşlerim. Burası 1667'de bir parsel, 47 bin metrekare. Bir araya gelme şansımız yok gibi. Ama Üsküdar Belediye'miz ne yaptı? 1500 metrekare ile 4000 metrekare arasında parselleri küçülttü. Bu parselde hissesi olan bütün kardeşlerimiz hepsi konut alanında kalıyorlar. Sizlerden ricamız 1667'de bir parselde olan kardeşlerimiz Üsküdar Belediye Başkanlığı İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'ne gidin. Yeni parsel numaranızı öğrenin. Ayrıca dilekçelerinizi verin. Resmi olması için %50 artı 1'e ihtiyacımız var. Geç kalmayın. Deprem olmadan, deprem gelmeden biz binalarımızı yenileyelim. Depremsel dönüşüm Yavuz Türk'ün 1667 ada bir parselinde çok acil başlayabilir. Bu fırsatı hep beraber kaçırmayalım.